Müthiş müthiş. Müthiş üzeri müthiş bir tane sepet alalım. Çünkü kıyafetimi de attım yani. Aha buldum. Katalım katalım. Evet şöyle. Elektrik mağazasından alacağımız bir şey yok. Çünkü gidelim o yüzden. Yukarı. Evet geldik. Şimdi bir tane daha. Aha gözümün önündeki kartı görmüyordum az daha. Ay bu adamın elindekileri de ne böyle. Ay kadınmış bu. Neyse. Bu da benim tokam vardı ya. Tokam nerede? Toka. Toka neredesin? Aha bu kıyafet de vardı bende. Alalım şöyle. Tokam nerede hanımefendi? Ne yapalım biz? Allah'ım ben bu kadınla barışmamış mıydım en son? Neyse. Buradan çocuklara alacağım bir şey yok. Derim. E, alsam mı? Yok yok yok. Diğer her şeyden. Üçüncü kata gidelim. Belki üçüncü katta da bir şey vardır. Üçüncü kata. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Çıkıyorum. Bu adamın elinde de bir şeyler var. Neyse. Gidelim deliler herhalde. Ya da ben, ben de kapmış olabilirim. Neyse buradan gidelim. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben Prudence ve Nick'i alıp geliyorum. Bu arada hazırlandım ve çok mutluyum tatile gideceğimize. Onların hiç haberi yok. Evet arkadaşlar hemen Prudence ve Nick'i alıyorum. Paradise! Nick hadi gidiyoruz. Abi ya neye? Tatile gidiyoruz hadi. Yuhuu! Yuhuu! Hadi gidelim. Gideyim hadi. Evet arkadaşlar şimdi otelimize giriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi geldik ve bu beyefendi otelin sahibi mi? Bu nasıl sahip? Ay çocuklar dondu ya, hadi izin verin de girelim biz. Tamam hadi girin. Ben bir yıl sonra gelirim. Tamam hadi gir. Hadi gidelim. Girin kızlar. Uy! Ay bu nasıl sahip? Hii, sıcacık ev. İyi tabi ya. Abi ya. Burada hediyeletme de var. Evet beğendiğiniz bir şey olursa götürebiliriz. Ya abla bu oyuncaklar çok tatlış. Evet ama evde bir sürü oyuncağımız var. Abla bunlar şu kuşu. Üf, üf tamam bakarız. Yuhu. Ay bunlar ne ya? Bunlar benim kıyafetim değiller mi? Evet abi ya. Ne olmuş bunlara? Abi ya kıyafetlerin nerede? Ya sanırım çaldılar. Bir dakika çocuklar. Ben sanırım artık buradaki kıyafetlerle idare edeceğim. Evet abi ya. Neyse ya idare ederim ben bunlarla. Giyerim ben bunları. Şurada da bu kıyafet varmış. Neyse giyeriz artık, ne yapalım.
Evet, hadi getirin bakalım valizleri. Hadi çocuklar siz gidin. Abi biz değil seni izleyeceğiz. Tamam izleyin hadi. Prudence sen valizi mi tutacaksın? Evet abi ya. Tamam çocuklar sizin emziklerinizi almadım. Tamam abla. Evet arkadaşlar yerleştirdik biz. Evet. Abi biz çok üşüdük ya. Aynen abla. Çok şok bu yaşı. Tamam çocuklar hadi siz uzanın şuraya biraz. Şöyle arttırayım. Tamam hadi yatın bakalım. Kardeşinizi de alın. Aa, iki kişilik miymiş bu yatak? Neyse kardeşinizle ben de orada yatarız. Neyse şimdi ben ne yapsam? Ay sandalye uçtu. Neyse bir şeyler arayayım ben de. Evet arkadaşlar yeni <coughs> yeni evi karıştırmadan olmaz şimdi. Bu arada bu evi satın da alabiliriz. Ara sıra bu eve gelebiliriz yani. <gasps> Bu ne güzel ya. Bu köpeğin tacı. Bizim köpeğe de götürebiliriz bunu. Neyse ben bu tacı giderken alacağım. Vallahi da billahi de alacağım. Almazsam benim adım Mili değil. Neyse biraz da mutfağı karıştıralım. Uuu, tamam normal buzdolabı. Bir şeyler bir şeyler. Hii, cupcake var, bunu kızlara ayıracağım. Burada ne var? Burada bir şeyler bir şeyler var işte. Anlamadığım şeyler var. Neyse. Biraz daha gezelim yani. Burada hmm, çekmeceler var zaten az önce gö- dizerken göstermedim mi? Gösterdim bir şeycikler. Ay ay Prensesim ne oldu? Ya yok bir şey abi ya, ben şuraya ay niye yatamadım ben? Neyse. Burada böyle bir banyo var. Ay bismillahirrahmanirrahim, tövbe tövbe. Burada böyle estetik bir şeyler var işte. Estetik. Gördüğünüz gibi burada da böyle bakım aleti varmış zaten. İki tanecik. Neyse arkadaşlar ben videonun kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın ve böylece aramıza katılmış olursunuz. Sizleri çok çok öpüyorum. Bay bay.